Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kitaplar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Düşünün. Düşünün arkadaşlar. İlkokuldan yaşlılığa kadar sürekli kitap okumaktan bahsedilir. Kitap okumanın önemleri, çocuklar hep kitap oku, kitap oku. Halbuki kendisi kitap okumaz. Öyle bir milletiz maalesef. Türkiye'de kitap okuma alışkanlığı yok denilecek kadar az. Ama bunun önüne geçilebilir mi? Geçilebilir. Yapmamız gereken nedir? En başta doğru kitabı seçmek. Doğru kitap seçildiği takdirde kitap okuma alışkanlığı kazanılacaktır. Mesela ben Atatürk'ü çok seviyorum. Çok sevdiğim için Nutuk kitabını okumamda hiçbir sıkıntı yok. Rahatlıkla okuyabilirim. Size biraz daha örnek vereceğim. Türk sineması. Türk sinemasını sevdiğim için Türk sineması ile ilgili bilgiler edinmek benim için önemli. Bu tarz kitaplar beni sıkmaz. Güler Şen. Çok değer verdiğim bir insan, iyi bir yazar. Kitabı çıkarsa alırım, okurum, sıkılmam. Atıf Yılmaz. Çok iyi bir yönetmen. Kitabı alınır, okunur. Yılmaz Güney. Türk sinemasının duayeni. Bu kitabı okursam sıkılmam. Temelde olayın aslı budur. İkincisi zaman ayırmak. Filme nasıl zaman ayırıyorsak kitap okumaya da örnek vereyim günde 20 dakika gibi veya günde 10 sayfa kitap okuyacağım gibi bazı planlar yapabilirsiniz. Bu devam ettikçe bir hafta içerisinde alışkanlık kazanacaktır. Hepinize kitap okumayı tavsiye ediyorum. Sevdiğiniz insanların olur. Sevdiğiniz filmlerin olur. Kitaplarını okuyabilirsiniz. Kişisel gelişim, veya felsefe. Bu sizin elinizde. Benim diyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyor. Saygılar diliyorum. Çünkü eğer sizleri sevmesem sürekli sizler için videolar yapmaya çalışmam. Videoları yapmayı seviyorum, yayınlamam. Kendim izliyorum. Benim için de bir nostalji olur ileride. Benim amacım sizlerle etkileşim kurmak, beraber ilerlemek. Bunun için videolarımı beğeniyorsunuz, olumlu veya olumsuz yorum yapıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Bu çok zor değil.